Çok çok teşekkür ediyoruz. İnanın ki size siz böyle bize destek verdiğiniz süre içerisinde biz burada çok daha güzel şeyler yapacağız. Kardeşim, Adem kardeşim beni aradı. Ben arkanızdayım. Gelecek hafta araba mı istiyorsunuz, ne istiyorsunuz diyen Adem Akat'ın çok çok teşekkür ediyoruz. Burada biz bazı çok zorluklarla geliyoruz. Çok zorluk çekerek geliyoruz. Zorluk çekerek bazı şeyleri yapıyoruz. Bize destek olan bütün insanlara, Ali Ağa'daki kardeşimi, Ali kardeşim, tek tek defalarca söylüyorum. Her telefon edişinde, her programa çıkışında mesajını atmıştır. Osman sana bir şey lazım mı? Grubunuza bir şey lazım mı? Diyerek ve Çayırdüzü köyünden izleyen, Topluca köyünden izleyen bütün insanlarımıza
Telefon.
özür dileriz. Bir e, telefon telefon e, sistemimizde bir şeylik yapıyor Mustafa abi. Bir anormallik yapıyor.
Arıyorlar.
He. Çok çok kusura bakmayın, çok özür dileriz. E, telefonu açık unuttu arkadaşımız. Özür dileriz gerçekten. E, Arkadaşımız ve grubumuz adına özür diliyoruz.